Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan Gidem birlikteyiz. Bugün arkadaşlar TikTok kanalıma bakıyorum. İyi seyirler.
Ah ben felek zaman ettim neyledim? Atsın gurbet ile
Çok güzel videolar.
Bizden uzaklarda kimler ağlıyor?
Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez. Kumar
Nişantaşı'nda oturuyorum ben de. Buralar çok
Patates soğan var, patates!
Sansür koyalım buraya.
Ananın amı ne bağırıyor? Ne bağırıyor? Nişant
Bunu izlemesek iyi olur.
Sen yatıyorsun ha?
Yok canım.
Ayağa atılsın izleyebiliriz.
Evet, yatıyorsun.
Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağında ha?
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı.
Ben de ananın yatağı demedim.
Tamam gençler, artık ben de TikTok'ta keşfetteyim. Özcan seksen nokta seksen yazarak oradan beni takip edebilirsiniz.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Öğretmenim Zomzom'a girdim. EBA'ya da girdim, girilmedi.
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Çin çık çin çık çin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış kış.
Eh.
Onlar yapsa ben de
Arkadaşlar burada ayağımı vurdum. Çok acıdı.
yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Ayağımı vurdum.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Ama bak bu eski hali, bu yeni hali.
Onlar yapmışsa onlar yapmışsa ben de yaparım. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım. Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim. Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi.
Söküp atılmıyor bende mi kusur? Doğarken kök salmış öyle saçları, bir kara sevda ki yar rüyası, sığmıyor kaleme söze.
Saçları bir kara sevda ki.
Baştan yılmayız Allah'tan gayrı, hiç kimseden yoktur korkumuz bizim, korkumuz bizim, korkumuz bizim, korkumuz bizim. Baştan yılmayız
Bu, bu çok güzel.
Allah'tan gayrı, hiç kimseden yoktur korkumuz bizim, korkumuz bizim, korkumuz bizim, korkumuz.
Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam. Sen tenin
Ya o değil de size az anlatmışlar ya. Biz fazlasını yaptık. Ya o
Elimizi sıkamayan canımızı sıkacakmış. Biz bunu arkadaşlarla oturup çok güldük.
Arkadaşlar şuna çok gıcık oldum. Bak videoyu bitiriyorum, gözüm yapıyor bu da da.
Elimizi
Aynı. Birkaç tane videoda öyle.
Kalbimiz kırıldı kalbimiz. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Şuna bak. Gözüm neyse öyle oluyor.
Bir gün beni sorarlarsa sus.
Bu cuma BİM'de.
Tam zamanında çok.
Bu cuma BİM'de.
Çal. Çal.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora. Kız kız çık çık aha.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Sen bana mutluluğu çok gördün güzelim. Lay lay lom galiba sana göre sövmeler.
Bu video çok güzel.
Başına lay galiba.
Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerini. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi.
Kafamızı yoruyorlar, aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur elim ona, kokunu zehir ona.
Dur bir bakayım.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü.
Ya sen ne malsın ya? Sana beyin alacağım. Abela kıvrımlı.
Kafamızı yoruyorlar, aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur elim ona, kokunu zehir ona. Kafamızı yoruyorlar, aynayı seviyorlar.
Ramazan. Ne? Ne çalayım?
Oynak bir şey çal.
Olur peki. Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar canım.
Estula, konuşmak yasak.
Sıçmak da yasak mı kurban?
Değil.
Yat da suratan sıçam it oğlu it.
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü ve toplayamadım.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adım ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
bin dört yüz.
Video, videoyu kapatmadan önce birkaç şey, şeyim var.
Tamam gençler, artık ben de TikTok'ta keşfetteyim. Özcan seksen nokta seksen yazarak oradan beni takip edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Özcan seksen nokta seksen yazarak benden abim benle abimden çekindiğimiz bir fotoğraf var. O. Özcan seksen nokta seksen. Benden bir tane abim var. O. Ee, kaç gündür video atmıyorum belli, biliyorsunuz. Bunlardan yeni çektim. Bugün.
Ah ben felek sana ne ettim, neyledim? Atsın gurbet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kaç gündür video çekmiyorum, doğrusunuz. Neyse, başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.